Yeah, I'm free falling. Can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling. I'ma keep on falling, falling for you.
Benim şey gidebilir. Red buff benim blue yapar mı bilmiyorum.
Abi benim oyun stili genelde duo varken sürekli jungle'ın etrafında oynamak.
Öyle mi? Ben şey yapacağım. Topu campleyeyim mi? Ignite'de adam 3 kere kesse kapatır bilgisayarı bence. Ne diyorsun? Poppy pop ha. Bir de Doran Blade almış. Bunu jortlatırız ya.
Döveriz.
Dive de atarız.
Ya, aynen.
Şey nerede? Kaysa. Bir yardım et lan. Deniz.
Bizim Kai'Sa hiç oralı olmuyor ya. Garip bir yer.
Deniz yardım et.
Adam
Deniz lan mı ki acaba ha? Deniz ha?
Deniz koymuş.
Ne dedin? Deniz mi acaba da?
O da Grandmaster bitirmiş geçen sezon.
O neymiş ya böyle ha? Adamsın Deniz. Deniz adamsın. Dur lan. Rısmı ömecek diye. Deniz vur oğlum kırbacı. Skin de çok sesli ya. Biz mesela luzluyor mu, winliyor mu acaba? Luzluyormuş. Ne push aldı herif lan. Buraya ward atma lütfen. Çalma bunu gelip. Ha bu yedik geliyor mu? İyi gelmiyor. Mid'de çok böyle camp at bana diye bağırıyor gibi oynuyor herif. Ama flash'e bir koysam tek yer. Phase rush var ama ölür büyük ihtimalle. Ha TP'li ya. TP lane'lere gank atmanın mantığı yok herif. Düşmüyor oyundan. Atıyor TP geri geliyor. 3 kere falan gank atmak gerekiyor. İyice kapatmak için. Hemen mi başladı Furkan?
Büyük bilmem ki. Yani evet, Jax geç geldi.
Jax geç mi gelmişti?
Jax geç geldi.
Büyük ihtimalle oradan başlamıştır.
Ben flash attım bu arada ya. Adam matchup'ı biliyor.
Biliyor mu acaba?
Evet.
Ben geliyorum ya, az kaldı. 2 camp'e şeyim. 4 bir camp kaldı. Aa ben de Ghost kalmış oğlum lan. Flash. Aa bak Bel'Veth seçmiştim ya. Neyse Ghost da iş yapar ya. Nerf'le ama. Kötü oldu bu.
Nerf mi yedi bu?
Ama 15 saniye. 15 saniye koşuyorsun. Geliyor mu ya? Dümdüz koşsam mı acaba?
Ben base TP mi atsam ya acaba?
Kestik ki Ghost'a basacağım.
Şu an Aa,
Gir trade'e ya.
flash'ı var da öldüm ben galiba. Ha, ne güzel, ben yaklaşmıyorum abi. Adamın şeyi var.
Öldü ki.
Helal.
Ezik ya.
Eline sağlık.
Ghost iş yaptı gibi ya, ne diyorsun? Ne?
<laughs>
Gerçi Ignite de aldık. Bir de gank çıkar mı? Çıkmaz gibi ya. Can biraz olarsa çıkartırım ama ölür müyüz ki?
Deneyeceğim ya. Vur oğlum boxlara. Bir tane daha vur oğlum. Okey. Yani base atalım. Bizim bot dive yiyor. Bot lane fena sıçmış ya. Ne olmuş o bot lane öyle? Hı?
Milah gücünü gösteriyor galiba ya.
Kanka adam challenger ya. Aha fiskesi çocuğu. Aferin lan. Bota ben bir gank atayım ya.
Barış yok abi onun. Flash at.
Ne olmuş lan? Yani iğrenç çar bu Nilah ya. Aha cana bak. Cana bak ya. Cana bak, koşuyorum buraya doğru. Ne iğrenç adamsınız siz ya. İğrenç adamsınız siz. Flash olsa Ghost'u harcamasak iyiymiş biliyor musun? Botta double atardık. Adamlar fena oynuyor. Derler bizim adamlara. Shyvana kill aldım bitti lan. Alamamış, okey. Süpersin.
Ama bu lane'i açtım ya büyük ihtimal.
Tamam. Shyvana top side dönecek, haberin olsun. Yakındır sana. Botu döndü çünkü.
Burada adam.
Aynen. Nasıl biliyorum ama ha? Kestin onu sanki sen yalandan. Var mı Plays'in mi Faker moment? Ha, oy ya. Faker what does that diyorsun yani.
Ya bu da.
O kadar.
Abi senin kostüm bu arada çok iyi ya. Fena iyi kostüm.
<laughs> O kadar ha.
Evet.
Peki ejderi de aldık mı? Tamam. Fizz'e attım gank yaradı. Herif solo kill'i çakmış. Adamın flash'ını aldık falan. Bot lane'e mi yürümek lazım?
Karşı jungle bu arada abi çok kötü ya. İlk defa oynuyor hayvan.
Defa mı oyna? Buff'lı ya. Deniyordur.
Geçen oyun 0'a 9 gitmiş. Ondan sonrakine 4'e 8. Link demiş.
Tempo istemiyor galiba. Hızlı alsak iyi olacak, şey geliyor. Shyvana geliyor buraya. 6 olacağım ben. Bota gidebiliriz. Topa ellemesem mi ya? Bot biraz botu campleyesim var benim. Bot çok daralmış ya.
Olur abi olur. Ben iyiyim. İyi durumdayım.
Ama botta da yani ölür müyüz bilmiyorum ki. Sona çok güçlü ya late'de. Ya da neyse salla ya. Midi keseceğim.
Ölüyor sürekli. Oo, adam iyi dodge'ladı lan. W açınca hızlandı ya. Dodge'u koydu herif. Neyse. Bot lane'e yürüsek iyiymiş.
Bu adam 2 level diff ya.
Shyvana topa koşacak. Ben buraya döneyim mi? Mana falan az şu an. Bizim bot lane ağır buluyor. Oynatmam ben ya Nila. Sen de oynatmazsın galiba, değil mi? İkimiz fena patlatırız gibi herifi.
Evet. Bir şey yapamaz abi ya. Hallederiz.
Ulti piç ettik. Ghost ulti aşırı piç ettik ya. Bizi görse erken belki ulti bassa kesermişiz ama. Acele işi şeytan karıştı.
Ben burayı pushlayayım. Herald'a bakabiliriz.
Şu Ghost işi olmadı ya benim için, biliyor musun? Adam Shyvana sanki böyle Blue dönecekti ama böyle Herald'a da bakacak gibi hissettim, bilmiyorum.
Hallederiz abi.
Emin değilim.
2 kazanıyoruz şu anda.
Bot fena uzuyor ya.
Shyvana burada abi.
Aynen hissettiğim oldu ya.
Ultisi yok.
Ultisini aldım ben onun da. Böyle. Burada Shyvana geldim. Bak kestik buraya, koşuyorum sana. Shyvana kestik.
Başı yoktu galiba onun ya.
Tek yiyecek ya vur. Tamam öldü. Tamam sen vur biraz kuleye, ben Herald'ı sana açayım. Botlu zaten. Toptan yürüyek acı. Canlara bak ya. Botun canı hep bir. Biz bota yürüse iyi olur ya. Aslında Fizz yürüse çok iyi olur bota.
Gidiyor da çok geç. Belki sonraya keser.
Herifler Faker ya. Challenger de Grandmaster'dır ben. Challenger acaba Challenger olabilir ya? Bayağı clean oynuyor, biliyor musun? Bir kazdın mı sen biraz? Ultimi up benim. Topu bir daha keseriz. Güzel.
Biraz zor abi de.
Fizz numarasını yaptı abi.
Knight attım mı ya? Aa geriye çıkıyor direkt. Çok korku.
Ha, geliyorum Shyvana'ya doğru.
Shyvana.
Ben geliyorum. Hayatta kalabilirsen yetişeceğim. Koşuyorum acı. Dayan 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 dayan. Geldim. Kestik burayı.
Shyvana'ya giriyorum abi.
Abi dağıttık ama buraya olmadı ya.
Geçebilirsen okey abi.
Aa. R açınca bu biraz hızlı vuruyor pıt pıt diye deldi bize. Kaçamadık. Oğlum hızlı bir şey diyeceğim bak, bu adam mesela yandan yürüyor mu ya?
Bir de spell farkı var ya.
Benden hızlı koşuyor. Mesela 375 koşuyor, herif 350 koşuyor. Garip bir şekilde herif yetişiyor bana yani. 10 tane otoatak attı adam yürürken.
Şey abi ya, Q'su çok garip bir şekilde range'i çok yüksek.
Yok Q değil ya.
Baya baya.
Yürürken 3 tane otoatak yedim lan heriften. Detalden mi acaba? Letalden galiba.
Detaylı range arttırıyor ya belki ondan olabilir.
3 tane otoatak yedim yürürken, anasını satayım ya.
Birebiri çok güçlü ya Jackson.
Evet, şey ulti açınca inanılmaz güçlü. Şey bana flash attı, o çok kötü oldu. Bu flash atmasını hızlı düşürsek belki zaferden can da gelirdi sana.
Evet.
Ejder alalım. Jungle diff'i koyduk ama shutdown verdik. Herif yani bayağı döndü oyuna. Senin için çok kötü oldu gibi ha. Ne diyorsun?
Ben hallederim ya abi. Sorun Jax değil sorun. Gerçi şu an sorun yok.
Nilah mı?
Nilah da hallederiz herhalde.
Ultimi bekliyorum. Ben de adamda deş şey var ya.
Ben kesemeyeceğim Jax'ı da. Yani problem değil. Adam dümdüz all-in'de kesiyor şu anda beni.
Ne abi, gözünü seveyim ya. Ama ya right. Kaç. Biz kes bari bir şeyleri ya. Bunlar nereden biliyor lan burada oldum benim, hissettiler mi acaba? Ben Herald'ı çıkartacağım topa doğru, dümdüz açılacak sana, tamam haberin olsun.
Tamam abi. Dur, dur bakayım.
Şayvan sanki biraz güçlü gibi ya.
Ya ne kaçtı.
Ejderi verdik mi ya? Bir şey yapamıyoruz abi adamlara. Bana çok güçlü.
Bu adam burayı kazacak ya.
Ben açtım Herald'ı. Yetişirsin Herald'da galiba. Ejder'e yetişemeyiz. Botu da verdik. Hmm. Nilah çok fet ya. 9 level. 9 level.
Bizim Fizz kasması bayağı iyi bu arada. QW'sunu engelliyor mu?
Hayır engelliyor. Oto atak olarak saydığı için olabilir.
Q'da mı auto sayılıyor?
W'suna engelleyebilir W oto ya. İtem bitti ya. Şu item alayım da. Biraz fark yaratır belki bu item. Sen oraya git de hızlıca vursun Herald. Geliyor herif. Farm tut, sağa doğru çek farmı.
Sona yürümemiş. Okey. Vurdu mu? Ne vurdu lan sana öyle? O ne?
What takı var ya.
Oha! Hasara bak. O ne oğlum? Süpersin. O ne?
Ah be.
Garip çar ya. Biraz fazla vurmadı mı sana o?
Bu şeyden item yüzünden ya.
Oğlum, bayağı fazla vurdu lan. Bir an öflendi bir dev.
W'su da auto atak şey yapıyor ya. Direkt auto atlarla vuruyor.
Kestik ya Benai'yi.
Benim ölmem aslında daha iyi olmuş olabilir biliyor musun? Adama şey kaldı. Shut'tan. Hatta sana gitti gayet.
Ama ben cuk aldım ya. Biraz fed olayım. 7 verdik gibi sanki. Top kuleden sen gold aldın mı?
Aa, sana geldi abi sadece.
Bana mı geldi? Aa, benim staff param da çıktı.
Evet.
Ya Fed'in de Nilah da çok fed. Belki sen kesersin ya onu birebir de. Kes oğlum. İğrenç çar ya, ne o? Ah be, cana bak. W'si bayağı OP ya çarın. Ha? Ota yemiyor.
Speed de veriyor galiba.
Bizim Kaysa sürekli ölüyor.
Bizim oyun şu anda Fizz'e bakıyor ya. Fizz oynarsa belki kazanırsın. Adam o kadar fet.
Fed ya bayağı.
Onu öyle bir hale gelmesi lazım ki. Milad W attığında bile direkt sadece skill'lerle tek atması lazım Q'ye, ulti.
Evet. Bu adam dokundu, tek yedik. Jax ne yapıyor acaba?
Jax ittirsin ya.
Bunu alayım mı?
Gel abi. Al sen şunu.
Base'lemem lazım ya. Herald'a yürüyeceğim. Midi açarız belki. Biraz feda oldum ben. 3 tam kal şey 3 tane şarj kaldı.
Item bitsin de ben Jax'a kafa tutarım ya.
MR bot almış tam bu Nina.
Aynen.
0.4 ADC'miz var. 40 farm diff, 50 farm diff yemiş.
Ne yapıyor?
Çık çık.
Fizz fena troll bu.
Aha vallahi alıyordu shutdown Nina. Oradan niye gidiyorsun oğlum? Buraya gelebilir mi?
Bizim late'imiz nasıl? Yani kötü değil de. Botumuz oyunda hiçbir etkisi yok ya. Botu oyuna sokmak lazım.
Herald'ı vereceğiz acıya. Ne diyorsun bu şeye?
Benim side'a da gitmemem lazım.
Sen bize mi oynayacaksın?
Aslında.
Ne diyorsun?
Aynen sizle de oynamam lazım da. Gerçi şu an TP var da.
Şu Herald'ı oynasak mı? Team Ghost'um her şeyim var. Bak şu Nila yürüyebilirim buradan. Nila yürüyorum.
Bu hey hey ulti at.
Gel gel.
Geliyorum.
Yürü yürü.
Kes baba. Çocuğun görüyor musun dojo mojo sana?
Yok ya.
Nasıl ince dojo atıyor? O ne?
Evet.
Çık çık ölme.
Şu item'ı aldım ya.
Okey. Shyvana var burada. Ejder'e başlasak şey Herald'a başlasak iyi olur ya.
Bu adamın ultisi yok abi bu arada.
Jax bot'ta base'lesene hemen.
Ulti at.
Alacak botu ama ona yapacak bir şey yok.
At at TP at.
Ha, tepem var mı? Güzel güzel. Tipin olması bayağı iyi. Canına ne gidiyor? Smite'im yok, çalmaz inşallah. Oynarız ya buraya.
Aslında Ghost'un olmasa daha iyi olabilir abi biliyor musun? Bayağı iyi oluyor. Şey. Combo atamıyorsun da şey oluyor. Nilah'ı bayağı yakalıyorsun yani.
Güzel. 10 shutdown varmış.
Şu adam şunu Mejai'yi yapıp 25 stack yapsa keşke ya. Valla. Oyun.
Adam yapmış, Get Life falan yazıyor ya. Yok diyeyim hatta köpeğe.
Kim abi o?
Adam ya eklemiştim, yine kabul etmiş köpek. Ejder alabiliriz. Bir de Herald açacağım. Geliyorum.
Kazanır mıyız Ejder Fight'ını?
Ya ultim 17. Bayağı fedim ben ya. İlah biraz yaman almış ama aha burada adam var.
Jax burada abi.
Burada vardı, kesemez miyiz? Jax'a yürüyorum.
Jax trolledi abi.
Öldü mü? Okey. Süpersin. Şu ejderi nasıl alıyorsun düşünüyorum şu an. Herald açacağım da bir de.
Ben base mi atsam ya? Low HP'yim bayağı. Neyse.
Abi kestim salağı ben. Aha bok yedik.
Yok abi ya Nila o kadar güçlü değil.
Aa yendik lan. O kadar güçlü değilmiş. Ben korktum ya.
Yeneriz. Yok yok. Sen abi zaten güçlendin ya. Bir yerden sonra sen de tek atarsın abi.
Ben biraz fazla vurdum. Stack attım şeye sonaya zaten. Flash attı galiba. Ya da yürüdüm, bir şey oldu.
Ben bu de 13 level oldum. İyi güzel. Hullbreaker da bitti.
Harbi mi?
Tapa çıkıyorum abi. Split atmaya devam.
Kaysa bayağı toparladın lan yalandan. Ne diyorsun bu işe ha?
Yok. Benim oynayış biraz carry'e dayalı mesela abi biliyor musun? Mesela solo. Şu anda sen oyun taşıyorsun da.
Sen bir speed'e gitsen aslında taşırsın ha.
Ha şu an split'e gideceğim de şey mesela.
Geçen kekarım ya. Koşup trolleyen köpek. Sen bir toptan bitirirsin.
Jax'lar mesela grab salınca ben çok sinir oluyorum. Mesela bizim takım itiyor ya.
Oynanmıyor. Aha.
Karşıdaki adamı kesmek lazım oluyor.
Aha.
Kesemezsen zaten yine oyun bitiyor.
Sen az önce birebir de kestin herifi. O zaman GG olmuş oyun desene.
Adam lethal tempo aldı adam ya. Bunda kesiliyor.
Shyvana da var ya her yer. Dikkat et, top side'da Shyvana. Aa burada burada burada, gel gel gel.
Biliyorum abi.
Ormanda geziyor.
Ulti attı abi, iyi güzel.
Ormanda geziyor, hareketlere bak. Biraz ward atsa mı canla?
Bana gelecekler, ben burayı itip çıkacağım.
Ben bezen lazım. İtem bitti de. Yani biraz ward atılsa iyi olur ya. Bizim takım niye ward atmıyor hiç?
Ben kontrol ward attım şuraya. Bizim Jan bizim Kai'Sa iyi bu arada. Kliklerden az çok belli oluyor da bizim Jan'la hiç şey yapmıyor ya.
Canla evet biraz çöp. Benim golemi de alacaklar ya.
Gerçi E bassa yeter de.
Benim golemi emer mi bu adam ya? Al oğlum şunu. Burada herif. Verme lan. Verme oğlum, bu niye veriyorsun golemi ya? Bedava golem vereceksin. Bir de yürüyeceğim, ghost'um var.
Tamam, ben de belki
Ghost'u. Ghost'u Game 2. Aha geldim. Yapış ya köpeğe. Yapış yapış yapış. Hadi git ya evine. Yat aşağı oğlum.
yapıyor abi.
Orman niye dönüyor ki adam? Fight take my junk. Kayısa. Jungle'ım dönüyor gerizekalı ya. Çok rahatsız edici biliyor musun? Jungle dönüyorlar ya, delileniyorum. Bizim bu ghost işe yarıyor gibi ya. Allah ne 3 tane ulti yedik lan. Burası win win. 3 ulti yedik oğlum. Oyna oyna oyna. R R R. Oyna baba. Biraz fazla mı ulti bastı bunlar ya?
Benim ultisi yok.
Oynasanız babacım. Oyna ya kanka. O R'leri yok. Hepsi R attı. Üçünde R'si yok. Tamam tertemiz. O TP Heimer attı. Ulti Q atacak. Tam çık geri. Tamam tertemiz. İleride kesersin. Flash'ım var. Tabi bariyer ne ya?
W'si var ya.
Çok bariyer var kanka, fazla zorlama orayı. Baron alabiliriz ha.
Olur abi. Hatta direkt girmek lazım aslında da.
Sanki baron mu alsak? Bekle bekle, sen de sustain yok, ben geleyim.
Takım move atmıyor.
Topu it sen, ikimiz alırız onu. Tanklarım ben. Sıkıntı baron yapalım. Nilah öldü gibi. Ölmüyor Nilah. Ha, öldü. Tamam bitti maç. Jax Smith'te, Jax Smith'te.
Sustain can çalmak demek değil mi?
Jax Smith'te. Baron aldık ya. Yürüsene barona.
İyi güzel. Yine.
Alayım mı? Tanklayayım ben bunu. Sen bayağı dipe çıkartırsın. Aa, şu hayvanın reisi yoktu. Rahat alırız. Jax Sentili oynuyor ya. Dur oğlum. Biz bayağı psikopatız ha değil mi? İki kişi gizli baron falan. <laughs> Oy ya uza. Yat oğlum şu hayvan. Döndük kestik bir anda onda. Ha ne diyorsun?
Abi yok yok, gerek yok bence de. Ultim olsa girerdim.
Oo kestik lan. Bir şey diyeyim. Ajax geldi.
Ama burada adam var.
Bir şey diyeyim, kestik burayı.
Ben gir abi. Ben geliyorum.
Tamam. Vallahi çıktım buradan bir de. Uy, base atmam lazım. Ay, base'e bastım ben. Bir canım. Zorlama ya. Kaysa geliyor aslında. Hafiften bak oraya doğru bir.
TP var abi ya. Base TP aç.
Hafiften bak bakayım bir. Boss'ta da gidiyor. Hah tamam. Mis mis mis. Bot farm yürüyelim hacı. Tertemiz. Canna da koşuyor. Oynarsın oraya bence. Süpersin lan sen. Nasıl bait yok bak. Onu misali diyor. Onu OTP misali kardeşim. Ejder'i de alırız. Baron, Sneaky Baron adamlar nasıl yattı aşağı ama? Ölmüyor mu o ya?
Ölecek abi ya.
Ölsün bence artık. Çok deniyor. Aşırı deniyor herif ya.
Niye adamın ölüm süresini uzattık diye.
Biraz geç düştü ha.
<laughs> Sustain can çalma demekti değil mi?
Hı hı.
Abi, ya çoğu kelimeyi biliyorum da.
Fena can çalıyor değil mi herif?
Evet.
Ben şu bot kuleyi alacağım Ejder'den önce. Ejder'i alsam.
Yeni Yone build'i mesela çok güzel. Ama tek bir sıkıntı ya Kana Susamış çok geç bittiği için sustain'in çok az oluyor.
Değil mi?
Can çalman.
Ama Ghost'u Gragas olduğu gibi sanki, ne diyorsun ha? Bir meta uydurduk.
Evet, bayağı iyi abi.
<laughs> Nilah kaçamıyor, kovalıyorum herifi. Ben bir kovalayayım ya milleti Ghost'u şeyle. Sana bread verelim.
Olur abi.
Neymiş ya öyle ha? Işınlansana ben de gel.
Abi arkadan Nilah geliyor. Abi Nilah bu arada bende.
Tamam kapattım burayı. Burası bin, burası bin. Burayı oynattım dinleriz. Sokmuyorum içeriye.
Nilah ben tutuyorum ya.
Sokmuyorum içeriye. Burayı oynarız. Oha beni kesiyor oğlum. Teyam nerede? Oha. Oy ne yaptın lan? Çok iyi lan. <laughs> Çok iyi çok iyi süper. 10 numara girişeci. Baker batmaz det ha. Bomba combo. Herifler nasıl yapışıyor bana var ya. Kudurttum çocukları. Nilah ne yaptı? Koştu mu Ghost'a basıp?
Abi arkadaydı. Bizi tuttu. Kestik sonra.
Adam manyağa bak. Herkesin içine atlıyor Nilah'la. Erkeğe bak sen.
Ben 3 kişiyi tuttum arkada da sonra sana döndüler.
Ben sonra Jax'la bir şey yaptım biraz. Seviştim ya. Sona Jax fena ya. Kudurttum Sona'yı. Ulti biraz iyi atsak iyiydi ya. Ha, bu bitti. Bir ormanda 16 oluyorum bir de. Bir güzel bir ulti atsam tamam. Mesela Flash E de iyi oluyordu ama okey ya. Müthiş açamadık mı? Doldu mu?
Bir nüfusu alacağım ben hacı. Uzaktan R atacağım. Zonya'sız oynuyorum zaten ben. Full damage. Hem bot side dönebilirsin ormanı bu arada, bir şeyler lazımsa. Komple dön yani. Direkt fight'e gireceğim.
Okey, tamam. Yine çıksın zaten ya.
Rabadon alıyoruz. Aa, gold eksik lan, neyse. Bir nüfus alamadım. Şey yapalım ya, ben direkt bir nüfusu değil lan bir Morello alayım ben diyorum. Ne diyorsun bu işe ha? Yolur gibisin ki.
Olur abi.
Patlayalım milletin kafasına ya. Aha geldim oraya. Çık oradan çık.
Ha, Jax burada.
Oy lan bir can.
Jax 1 HP, şaka mı ya?
Hadi abi. Hadi abi. Oynuyoruz mu buraya?
Bizim burada Fizz yok abi. O yüzden kaybettik ya biz burayı.
Bende de 100 tane milyon var ya, bu ne bu?
TP açacağım abi. TP açacağım. Evet gördüm. Abi sen onları biraz oyala, ben TP açacağım. Lifesteal'in zaten iyi.
Aa bir can bir can bir can bir can. Lütfen lütfen skill dönsün. R dön R dön. Bir saniye oğlum, bir saniye lan. Püh. Arkadaş ya. Bir saniye. Niye ölmedi o Nilah orada, bir can çıktı?
Abi Jax benim nereden çıktı bilmiyorum ama Jax benim eğimin bir
Arkadaydı arkadaydı ha, en başına bekliyordu. Gördüm onu. Abi bir can ya herifler. Allah'ım ne şanslı adamlarsınız ya.
de burayı kaybetmemiz sebebi Fizz top lane gitmedi.
Fizz nerede? Niye top itiyor ki Fizz ya?
Top'a gitti. Evet, o biraz garip.
Hepimiz shutdown vermişiz. Neyse.
Benim Shyvana'ya gitti ya.
Şuna bakalım.
Çok da problem değil zaten, Shyvana iş yapmıyor.
Onu kestin gibi ya sanki alandan ha. Sonrası var ya. Sonayı kes. Sonayı kessen yeter. Hah tamam, şimdi onu hilleyemez. Sabahtan beri heal atıyor. 500 heal attı ya. Bir can smite atsam ölüyormuş aslında herif oradan. İşte para olup şunu çekseydik ölmüştü.
Abi ya.
Geliyorum ya, Baron'u çalamaz o. Baron'u bitirmemiz lazım. Kudurttu beni adamlar ya. Lan yavaş kesin lan. Ben çalacak adam yoksa. Bekle. Dur anasını satayım dur. Oha fazla vurduk. Nerede bunlar ya? Yürü var buraya. Jax keser miyim? Lan ne var MR kanka?
Herkes MR almış harbi ya. Ben botu içeceğim ya.
Aa, flash attı bu. <laughs> Flash atıp öldü Ghost flash atıp. Burası win ya. Oyna abi. Flash kötü ama win burası ya. Yakala bakayım Jax'ı. Hadi oğlum at ultiyi. Ah be. Neyse, NT NT. Sanki kestiler gibi orayı. End end.
Var ya.
Entle baba entle. Güzel, nice nice nice. Ömer bot ayrıca no diyor. Ömer top itiyor. <laughs> Bitti maç. Nice ben.
Geçen bir adam geldi abi.
Hmm.
Kalista diye. Adamın nicki Kalista.
Hmm.
Adam Challenger. Geçen sezon Master şey maç atmayı bırakmış.
Ne?
Adam dümdüz etti maçı sonra gitti.
İşte dedim merkezi kütür kütür. Skip olmasın çocuk.
Evet, orada da öyle. Bilmiyorum da script gibi oynuyordu da. Adam NA'de 1400 LP'ymiş galiba.
Öyle mi? İyi oynuyor demek ki.
Evet, arkadaşım sordu.
Nilah tilt oldu bak. <laughs> Adam Ghost Flash'e bastı aynı anda.
<laughs>
Her şeye bastı ya. Mentali patladı çocuğun. Güzel maçtı. Şu şeyde senin ulti çok iyiydi ya. Bayağı eğlendim yani. Nilah neymiş ya öyle? Demek ki Challenger'lar oynuyor West'te. Ama Sona iyiydi bence. Onun diyorsu büyük ihtimalle Sona. Emerald diyor.
Bakayım abi.
Sona'dır diyorsu bence onun. 3 honor aldık.
Yok abi, doğusu yokmuş. Tek giriyor.
Yok mu diyorsun? Ha, Sona ne biçim korudu herifi var ya. Bir candan herif %30 olmuş kaça kaça. Helal olsun bu.
Bana 38 verdi.
Elmas bir olmuş adam 11 binde. Bu çocuk çıkar ya GM'ye dümdüz. Full winliyor zaten. O tipi çok ya. İşte iyi oynuyor herifler. Bunlar yenince işte öğreniyorsun oyunu. Dayak yiyi. <laughs> Kafana vura vura adamlar öğretiyor oyunu.